Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Huobi her hafta ön satışlarına devam ediyor. Ben de sizler için Huobi'nin nasıl kullanılır, KYC doğrulama nasıl yapılır, üyelik nasıl açılır, para yatırma ve para çekme işlemleri nasıl yapılır, bunlarla ilgili birçok video çektim arkadaşlar. Henüz Huobi'ye üye olmadıysanız, KYC doğrulamadığınızı yapmadıysanız arkadaşlar aşağıdaki referans linkiyle işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Primelist bu hafta yapılan ön satışlarda bir değişikliğe gitmişti ve değişiklik de şuydu. 50 doların yanında artık 200 dolarlık da bir hacim istiyordu ve bunu da panelde bizlere gösteriyordu arkadaşlar. Bugün sizlere bundan bahsedeceğim. Bundan bahsetmeden önce arkadaşlar mutlaka mutlaka çektiğim videoları izleyin. Huobi'nin kullanım videolarını izleyin arkadaşlar. Yoksa hatalar yaparsınız. Çok basit, aşağıdaki video linklerine tıklıyorsunuz, izliyorsunuz, öğreniyorsunuz arkadaşlar. Gelip yapıyorsunuz. Sonra gelip tekrar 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 sorular soruyorsunuz arkadaşlar. O yüzden tekrar soruları sormamak için, aklınızda soru işaretleri kalmaması için aşağıdaki videoları izlemeniz sizin faydanız olacaktır. Şimdi aşağıdaki referans linki üye olup KYC doğrulamanızı yaptığınızı varsayıyorum arkadaşlar. Uygulamanın ana giriş sayfasında Primelist butonunu görüyorsunuz. Primelist butonuna tıklıyoruz sevgili arkadaşlar. Huobi Primelist her hafta ön satış yapar. Bunu unutmayın. Mutlaka arkadaşlar katılın. Size çıkarsa çok güzel kazançlar elde edersiniz. Şimdi bildiğiniz gibi burada Gamespad projesinin ön satışı var arkadaşlar. Geçen videomuzda ben bu Gamespad projesinin detaylarını sizlere bahsetmiştim. Yine bahsedecek olursak sevgili arkadaşlar, Gamespad projesi oyun, Metaverse ve NFT ile ilgili her şey için tek bir platform olmayı hedefliyor. Bir Launchpad'in merkeziyetsiz risk sermayesi, DeFi ürünleri, NFT pazar yeri, teşvik programı, oyun kuluçka merkezi, şirket içi oyun stüdyosu ve kendi oyunları dahil olmak üzere birçok farklı projeye ev sahipliği yapacak diyor Gamespad için. Şimdi sevgili arkadaşlar, Gamepad'in ön satışı için Huobi'de 2 gün 15 saatlik bir süre var. Peki Gamespad arkadaşlar ne kadarlık bir token ile halka arz oluyor? Yani ön satış yapılıyor. Toplamda 5 milyon 500 bin adet sirkülasyonla ve 0,055 dolar ile arkadaşlar halka arz oluyor. Ön satış yapılıyor ve biz buraya çekiliş ve HT tutarak katılabiliyorduk. Bildiğiniz gibi diğer ön satışların hepsine böyle katıldık sevgili arkadaşlar. Bu sefer Huobi dedi ki bize Çekiliş ile katılacaksanız 17 Aralık saat 1 ve 21 Aralık 12.45 tarihleri arasında dedi, herhangi bir dijital varlıkta en az 200 dolar işlem hacmine ulaşın ki dedi, ben sizleri bu ön satışa dahil edebileyim dedi sizlere. Sizler ne yapacaksınız? Buraya yatırdığınız parayı, yani buraya zaten bu ön satışa katılabilmek için bildiğiniz gibi 50 dolarlık bir yatırım yapmanız gerekiyordu. O 50 dolarlık yatırımla arkadaşlar spot piyasada Bitcoin olur, Ethereum olur, XLM olur, Algo olur, RVN olur, LTC olur, Dogecoin olur, Shiba olur, Matic olur arkadaşlar, DOT olur. Yani bu coinlerde 200 dolarlık bir işlem hacmi gerçekleştireceksiniz. Onu da diyor ben sizler yorulmayın diye diyor. Burada zaman çizelgesinin altında ne kadarlık hacim yaptığınızı göstereceğim diyor. Eğer ki diyor 200 dolarlık hacim yaptıysanız diyor bu ön satışa diyor 50 dolar tutarak katılabilirsiniz diyor. Arkadaşlar 2 gün 15 saat sonra burada bu süre bitince burada satışa katıl butonu çıkacak. Bu satışa katıl butonuna katılabilmeniz için de 200 dolarlık, en az 200 dolarlık işlem hacmi yapmanız istenecek sizden. Eğer ki yapmadıysanız buraya sadece 50 dolar yatırıp katılamazsınız arkadaşlar. Ne yapacaksınız? 200 dolarlık işlem hacminizi yapacaksınız ve 2 gün 15 saat sonra bu satışa katılabileceksiniz. Burada arkadaşlar bu saate kadar dolar tutmanıza gerek yok. Bu ön satış başlamadan önce 1 saat önce dahi 50 dolar tutsanız yeterli. Çünkü burada satışa katıl butonuna tıkladığınızda sizin 50 dolarınız bakiyeniz blokelenecek ve çekilişte çıkarsa size Gamespad token'ı alınıp otomatik olarak hesabınıza yatırılacak arkadaşlar. Eğer çekiliş sizlere çıkmazsa buraya yatırdığınız 50 doların kilidi açılacak ve tekrardan o parayı kullanabileceksiniz. Yani burada paranız herhangi bir yere gitmeyecek. Herhangi bir zararınız olmayacak sevgili arkadaşlar. Yine geçenki videoda bahsettiğimiz gibi arkadaşlar ben bu projeden en az 40x bekliyorum. Bunun sebebi de sirkülasyondaki token'ın az olması ve market cap değerinin düşük olması arkadaşlar. 300 bin dolarlık bir market cap değeri olacak. Diğer tokenların, diğer ön satışların market cap değerleri 11 milyon katı 11 milyona kadar çıktı. En az oralara ulaşacağını düşünüyorum. En az 40x yapacağını düşünüyorum. O yüzden sizler sevgili arkadaşlar henüz Huobi olmadıysanız lütfen aşağıdaki referans linki üyeliğinizi gerçekleştirin. Referans kodunu kullanarak gerçekleştirin. Daha sonra arkadaşlar KYC doğrulamanızı yapın. KYC doğrulamanızı yaptıktan sonra arkadaşlar buraya en az 50 dolar yatırın. 50 dolar yatırın isterseniz siz bilirsiniz. Burada 200 dolarlık en az işlem hacmi gerçekleştirin ki 2 gün 15 saat sonra buradaki satışa katılabilin arkadaşlar. Burada sizler zaten HT token tutacak mısınız bilmiyorum. HT token şu anda en az 300 tane tutmanız gerekiyor. 300 tane HT token 3000 dolar yapıyor yaklaşık. 3000 dolar da şu anda arkadaşlar 48 bin, 49 bin lira gibi bir para yapıyor. O yüzden sevgili arkadaşlar, eğer ki sizler çekiliş ile yani 50 dolar yatırarak katılacaksanız bu şartları yerine getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yine söylediğim gibi proje başlayana kadar yani 21 Aralık saat 12.45'e kadar mutlaka ama mutlaka, yani projenin bu ön satışın gerçekleşeceği tarihten 15 dakika önceye kadar 200 dolarlık işlem hacminizi gerçekleştirin sevgili arkadaşlar. Eğer ki gerçekleştiremezseniz bu ön satışa katılamazsınız. 50 dolarınızın olması yeterli olmayacaktır. Ve sevgili arkadaşlar, işlem hacimleriniz stabil coinlerde geçerli değil. Şurada yazan hesap içi işlemler USDT HUSD, USDT HUSD, PAX HUSD, USDC HUSD, USDC, USDT, yani burada bulunan stabil coinlerde bu işlem hacmi geçerli değil. Sizler normal coinlerde Ethereum olur, Bitcoin olur, XTM olur, DOT olur, Dogecoin olur, Shiba olur, Matic olur. Yani o coin, o tür coinlerde al sat işlemlerinizi gerçekleştirirseniz sevgili arkadaşlar 200 dolarlık işlem hacmi yapmış olursunuz. Burada da zaman çizelgemiz var. Gördüğünüz gibi 12. ayın 17'si saat 10 ile 12. ayın 21'i saat 10 arası diyor sevgili arkadaşlar. Satış sona eriyor diyor saat 10'da, yani saat 1'de arkadaşlar satış başlıyor anlamında söylüyor bunu. Yine soran arkadaşlarımız oluyor arkadaşlar. Burada 2 gün 14 saat, burada 59 dakika süresi bitince burada satışa katıl butonu çıkacak. Şartları sağlıyorsanız satışa katıl butonuna tıklıyorsunuz. Daha sonra saat 1 ile 2 arasında herkesin satışa katılması bekleniyor. Saat 2'den 2.30'a kadar da arkadaşlar çekiliş yapılıyor. Eğer ki sizlere çekilişte çıkarsa hesabınıza yatırdığınız 50 dolar bloke edilmişti zaten. O kadarlık sizlere coin'i veriyor. Onu satabiliyorsunuz. Eğer ki HT tutuyorsanız arkadaşlar, ben 400 tane HT tutuyordum. Unbond'da bana 7 dolarlık verdi arkadaşlar. Burada da yine elimde 400 tane HT token var. Ne kadar verileceğini bilmiyorum. Havuzun oranına bağlı. Ama söylediğim gibi size 50 dolarlık çıkarsa arkadaşlar 50 dolarlık sizlere burada Gamespad token'ı verecek. Sizler de bunu saat 4'te listelenince satabileceksiniz arkadaşlar. Eğer ki bana yine çıkarsa sizlere canlı yayın açacağım. Canlı yayında arkadaşlar sizlere canlı canlı satışı nasıl yaptığımızı göstermiş olacağım arkadaşlar. Ama mutlaka burada üyeliğinizi gerçekleştirin ve bu projeye katılın. Eğer çıkarsa arkadaşlar çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.